Merhaba sevgili boğalar. Bugün 7 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Sizin burcunuzda ilerleyen ay sabah saatlerinde Satürn'e karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ayın tüm gün boşlukta olması günlük işlerinizi biraz yavaşlatabilir. Özellikle bugün karşı cinsle ortaklarınız veya eşinizle olan ilişkilerde biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Sabit fikirli düşünceler, bazı konularda inatlaşmalar ilişkileri zora sokabilir. Merkür'ün de retro harekette olması özellikle iletişim sorunlarını arttırabilir. Bu nedenle daha sabırlı ve anlayışlı olmanız gereken bir gündesiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 7 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay sabah 6:50'de Akrep burcundaki Satürn'e karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne karamsar ve sıkıntılı başlayabiliriz. Günlük işlerimizde bazı engel ve gecikmelerle karşılaşmamız mümkün. Ay gün boyu boşlukta olacak ve Merkür Retrosu'nun da başlaması özellikle ilişkilerimizde ve girişimlerimizde bazı engeller çıkarabilir, zorluklarla karşılaşabiliriz. O nedenle bugün eğer yeni girişimler ve önemli toplantılar söz konusuysa temkinli olmamız gerekiyor. Anlaşma yapmak için çok verimli bir günde olmayabiliriz. Eğer zorunluluklarımız varsa çok dikkatli olmalı, ayrıntıları ve detayları gözden kaçırmamalıyız. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimizde de bugün dikkatli olmamız gerekiyor. Sabit fikirler ve inat ilişkilerde zorlanmalara neden olabilir. Günlük rutin işlerimizle ilgilenmek ve dinlenmek, gün içerisinde kendimizi fazla zorlamamak bugün daha doğru olabilir. Akşam saatlerinde 20.45'te Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. O saatten sonra Ay İkizler Burcu'nda durgun enerjileri biraz dağıtabilir, biraz daha hareketli ve canlı enerjiler etkili olmaya başlayabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.